Bu sene TÜBİTAK'ın destek ve katkılarıyla okul olarak biz de e, bu fuara katılalım istedik. Öğretmen ve öğrencilerimiz yaklaşık otuz proje hazırladılar. Bu projelerin hazırlanmasında gerçekten öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin çok büyük gayretleri oldu. Hummalı bir çalışma sergilediler, ortaya koydular. Bunun hem e, okulumuzun tanıtımı ve hem de e, okulumuzda bilimsel çalışmaların sergilenmesi açısından e, faydalı olacağına inanıyoruz. İnşallah bu seneki tecrübelerimizden de istifade ederek sene çok daha güzel projeler ortaya koymayı düşünüyoruz.
Hocam öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Alper Yiğit, Ceylanpınar Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde matematik öğretmeniyim.
Evet.
Aynı zamanda proje koordinatörüyüm. Bu çalışmalarımızı öğrencilerimizle birlikte yönettik. Ee, aşağı yukarı beş altı aylık bir çalışmanın ürünü hepsi. elli dört öğrenci, yirmi yedi öğretmen. Okulumuzda herkes e, taşın altına elini koydu. Güzel projelerimiz var. Çocuklarımız çok uğraştı. Bu, bu sene ilk defa düzenliyoruz. Ceylanpınar Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak. Bunun öncesinde Fen Lisesi ve Mehmet Akif Ersoy Anadolu Liseleri de düzenlemiş. Biz de artık misyonun bize geldiğini düşündük ve kapsamlı bir proje yapmaya çalıştık öğrencilerimle birlikte. Ee, bakarsak çok güzel projelerimiz var bize göre. İnşallah siz de çok beğenirsiniz. Bir tanesi mesela robotumuz. Ee, eğitimini Urfa'da aldığımız bir çalışma. Geldik öğrencilerimizle güzel bir e, çalışmanın sayesinde e, çizgi takip eden robotu yaptık. İsterseniz gösterebiliriz.
Evet hocam.
Robotumuz çizgi takip eden robot. Kazaların riskini azaltmak için bunu planladık. Hatta şöyle bir şey de yaptık. Eğer aracımızın önüne bir engel çıktığı zaman şöyle engelimizi koyarsak aracımızın durmasını, mesela yolda giderken aniden karşımıza bir çocuk olsun, bir ne bileyim hayvan olsun çıkıp ezilebiliyor. Engel olabiliyor. Biz de kazaları önlemek için bunu geliştirdik. Eğer engelimizi kaldırırsak robotumuz yoluna devam ediyor. Bu şekilde otuz tane proje yaptık. Bu projelerde bize yardıma geçen başta Sayın Müdürüm Ahmet Bulut olmak üzere tüm öğretmen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Öğrenciler gerçekten çok özverili bir şekilde yani bana ve e, bu güzelliğe vesile oldular. Onlara çok teşekkür ediyorum. Öğretmen arkadaşlarımız özellikle gerçekten çok büyük fedakarlıklar yaptılar. Ben bu sizin vasıtanızla da tüm arkadaşlarıma, tüm müdürüme, bütün yönetimime çok teşekkür ediyorum. Gelen misafirlerimiz de sağ olsun bize çok yardımcı oldular. Biz e, Biz bu sayede inşallah öğrenciler arasında bir farkındalık yaratmaya çalıştık. Bu farkındalık sayesinde de önümüzdeki yıllarda e, bizim yardımlarımızla, diğer öğretmenlerimizin de yardımıyla daha büyük bir e, il genelinde bir proje düzenlemeyi düşünüyoruz. E, İmam Hatip'in görevi olduğunu düşünüyoruz. Bu İmam Hatip'in görevinde de kendimize bu payı biçtik. O yüzden sizin de vasıtanızla geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ee, projemiz hidrolik kepçe, özelliği su basıncıyla çalışır, kazma düzeltme yapar. Amacı çevre kirliliğini önler, yakıttan tasarruf eder. Ee, yakı, yakıt olmadığı için de çevremizi temiz tutar. Bir e, çalıştıralım. Bir bakalım. Arkadaşım şurada. Bu şekilde de aşağı iner.
Orayı boşaltın. Boşalt orayı. Aferin. Kim o? Abi sınıfa geçin ya. Orada oturun. Neyse gelsinler ya, boş ver. İçeri gelmesin. Kapıda dursun. Boş ver. Aç oğlum.
Küre küre söyle bana.
Şöyle yap. Şöyle birkaç parmağını koy bir yere. Birkaç bir yere bas.
Daima e, N kutbundan çıkıp S kutbuna geçer manyetik alan çizgileri. E,
Projemiz üç adımda gerçekleşir. Birinci adımımız zıt kutuplarını yan yana gelerek demir tozlarından manyetik alan çizgilerini gözlemlemek. İkinci adımımız ise demir tozlarından manyetik alan çizgilerini gözlemleyerek zıt kutupları manyetik alan çizgisinden sonra aynı kutupları yan yana getirerek aralarında boşluk oluştuğunu gözlemlemek. Aynı kutuplar yan yana geldiği zaman arasında boşluk oluşur. Zıt kutuplar yan yana geldiği zaman birbirini çeker. Demir tozları manyetik alanı belli eder. İstiyorsanız şöyle iki tane şunu vereyim şöyle.
sen elinle göstersen daha iyi olur.
İki mıknatısı, yani iki mıknatısın aynı kutbunu yan yana getirdiğimiz zaman birbirini ittiğini hissederiz ama manyetik alanı gözlemleyemeyiz.
Kapıda beklesinler. Gidemezler. Orada beklesinler. Geliyor.
Zıt kutupları yan yana getirdiğimiz zaman birbirini çektiğini gözlemleriz ama manyetik alanlarını gözlemleyemeyiz. gözlemleyemeyiz. Biz de bunu gözlemlemek için demir tozlarından manyetik alan çizgilerini gözlemledik şöyle.
Ben diyor on numara oldu.
Demir tozlarını.
Yani sadece gözlem amaçlı. Bir görüş.
Daha çok
Doğa somutlaştırmak. Bunlar dersi görüyorlar abi.
dördüncü beşinci sınıftaki öğrencilerimiz için.
Abi bu senin çok ilgini
Hoş geldiniz. Ben Abdullah Karaaslan. Projemizin adı Ruhun Gıdası Kur'an-ı Kerim. Bu gördüğünüz üç tane saksıya ikişer fasulye ektik. Üçünü aynı odada, aynı ortamda yetiştirdik. Bu gördüğünüz fasulyemiz Müslüm Gürses, Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur, Hakkı Bulut gibi sanatçılar arabesk, arabesk rap gibi şarkılar dinledi. Bu fasulyemiz ise hiçbir şey dinlemeden sadece suyunu verdik. Bu fasulyemiz ise belirli ayetler, Ali İmran, En'am suresi, Yunus suresi gibi bitkilerle ilgili ayetleri dinlettik. Bu işlem yirmi beş gün sürmüştür. Hepsine de dört gün, dört günde bir su verdik. Aynı miktarda bir bardak verdim. Günde on saat arayla yirmi dakika boyunca buna müzik, onun müzikleri, buna da Kur'an-ı Kerim ayeti dinlettim. Amacımıza da ulaştık zaten. Bu arabesk rap dinleyen fasulyemiz daha filizlenmeden öldü. E, bu fasulyemiz ise kendi halinde yavaş yavaş büyüdü. Bu Kur'an-ı Kerim dinleyen fasulyemiz ise hepsinden önce filizlendi ve daha uzun ve daha büyük oldu.
Yani siz tohumu ektiniz yirmi beş gün önce.
Evet.
Ee, hepsine farklı farklı şekillerden Kur'an-ı Kerim. Ondan sonra birini arabesk, birbirine hiçbir şey dinletirmediniz.
Evet. Birine, birine hiçbir şey dinletmedik. Üçü de aynı ortamda, aynı odada büyüttüler.
Evet.
Bazı gelen misafirlerimiz de diyor, bu neden daha güzel ve daha kalındır gövdesi.
Bu fasulyemiz onun boyundayken onun iki katı daha güzel ve daha büyük yaprakları vardı. Büyüdükçe yaprakları dökülüyor ve gövdesi daha da ince oluyor. Sadece baştaki bir yaprakları kalıyor. Bu fasulyemiz bunun boyuna geldiğinde o bundan daha da kötü olacaktır.
Hmm.
Evet abi.
Yani Kur'an-ı Kerim'in ruhu gıdasıdır araştırması vardı. Siz bunu tekrardan deneyip ispatlamış oldunuz.
Evet. Evet.
Kadar besiyeri ekildi. Ekim yapılan besiyeri uygun sıcaklıklarda muhafaza edildi. İki gün sonunda ise bakteri ölmesi gözlendi ve besiyerlerin fotoğrafları çekildi.
Ne pili bu? Şeyden mi? Tuşlu mu?
Hocam tam da değineceğiniz konu.
Özellikle iki bin on üç. Tarih çok önemli. Nüfus haritası oluyor. Artış azalış. Hem kul hakkına engel hem de elektrik bedava.
Hmm.
Ceylanpınar'da güneş enerjisi çok olduğu için dolaplarında kullanılıyor.
Şu anki bunun adamları bu jeneratörlerden magnetleri.
Bunlar kırmızı ışıkta bekletilmiş olanlar.
Evet. Evet. Bunlar da mavi ışıkta bekletilmiş olanlar.
Bunlar da mavi ışıkta bekletilmiş olanlar. Mavi ışıkta bekletilmiş sebzeler daha geç
Çürüyor.
çürüdüğü ispatlanmış olmuş arkadaşlar başında.
Yanmıyor para. Herhalde milyon yanmıyor.
elli milyon ver on lirayla yap, on lirayla yap. on lirayla yap.
Ha, onu çıkar, ona tost alak. Ha, kamera mı?
Öncelikle ben bu rüzgar ile giden arabayı yap, yap- yaptım. İsterseniz ilk önce bir göstereyim, sonra anlatayım. İşte e, bu projenin amacı e, Türkiye biliyorsunuz en çok ithal ettiği ürün yakıttır. İşte biz bu bunun bu yakıtın en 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 düşük seviyeye inmesini istiyoruz. Bir de çevre kirliliğinin azalmasını sağlar. E, biliyorsunuz Türkiye'de e, barajlar çok e, kullanılıyor. İşte baraj hem hava hem de elektrik e, üretiyor. Bu e, bu aracın barajdan yararlanması için bu e, araç hayata geçirilmesi lazım. E, bunun için bu projeye e, bu proje e, şey başvurdu.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Biz onun sesini keseriz. Abi şimdi şurayı da çekelim.